Karamanlı annenin feryadı yürekleri dağladı. Allah sabır versin. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Karaman'ın bütün haber siteleri Facebook'ta Karaman Haber Meydanı grubunda. Ayrıca sadece Karamanlı kadınların girebildiği, satış yaptığı, dertleştiği Karamanlı Kadınlar burada Facebook grubuna siz de katılın. Karaman'da 2 yaşındaki Miraç'ın acı ölümü yürekleri dağladı. Herkes burada, sen neredesin oğlum? Karaman'da dün meydana gelen trajik olay tüm şehri yasa boğdu. Henüz 2 yaşında olan Miraç Taşer, oyun oynarken çıktığı pencereden düşerek hayatını kaybetti. Minik Miraç, gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı. Cenazede anne Meryem Taşer'in feryatları yürekleri dağladı. Oyun oynarken pencereden düştü. Olay, Karaman'ın Gevher Hatun Mahallesi'nde bulunan 5 katlı bir apartmanın en üst katında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 2 yaşındaki Miraç Taşer, ailesi tarafından babaannesiyle birlikte evde bırakıldı. Küçük çocuk odada oyun oynarken pencereye çıktı. Bu sırada pencere sinekliği açılınca Miraç dengesini kaybederek yaklaşık 15 metre yükseklikten beton zemine düştü. Ağır yaralanan çocuk, olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Gözyaşları içinde toprağa verildi. Minik Miraç'ın cansız bedeni, hastane morgunda yapılan otopsi işlemlerinin ardından sabah saatlerinde ailesine teslim edildi. Miraç için Ahmet Yesevi Camii'nde cenaze namazı kılındı. Namazın ardından küçük çocuğun naaşı şehir mezarlığında gözyaşları eşliğinde toprağa verildi. Defin sırasında Miraç'ın 5 yaşındaki abisi, arkadaşları ve aile yakınları kabrine su dökerek vedalaştı. Anne Meryem Taşer'in feryatları yürekleri dağladı. Cenazeye katılanlar arasında Miraç'ın ailesi, akrabaları, komşuları ve çok sayıda vatandaş yer aldı. Özellikle anne Meryem Taşer'in ağıtları ve feryatları cenazeye katılan herkesin yüreğini dağladı. Defin işlemi tamamlandıktan sonra kabri başında gözyaşları içinde konuşan acılı anne, "Herkes burada, sen neredesin oğlum?" diyerek ağıt yaktı. Bu sözler cenazeye katılan birçok kişiyi derinden etkiledi. Komşular ve mahalle halkı şokta, olayın yaşandığı apartmanda ve çevrede oturan komşular büyük üzüntü içinde olduklarını belirtti. Minik Miraç'ın ardında büyük bir acı kaldı. Henüz hayatının başında ne olduğunu bile anlayamadan hayata veda eden 2 yaşındaki Miraç Taşer'in ölümü Karaman'da derin bir hüzne neden oldu. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor.
Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.